Dostlar selamlar. Evet, bugün Sermaye Piyasası Kurulu bülteni yayınlandı ve özellikle bir şirket üzerine büyük bir bedel sermaye arttırma onayı gerçekleşti arkadaşlar. Uzun zamandır bekleniyordu ve büyük bir miktar %3000 arkadaşlar, 3000 oranında bir bedelsiz sermaye arttırımı söz konusu. Batı Çim, Batı Anadolu Çimento Sanayi Anonim Şirketi. Evet, Batı Çim'in 180 milyonluk sermayesi 5 milyar 400 milyon, yani %3000 oranında arttırılarak 5 milyar 580 milyona çıkıyor. Çoğu yatırımcının beklediği bir sonuç ve Batı Çim'in %3000'lik oranı açıklandı ve onaylandı arkadaşlar. Bundan sonra artık iş şirketin açıklayacağı kap ve bölünme. Büyük bir bölünme gerçekleşecek. Bakalım hissenin durumunu son günde nasılmış bir görelim. Evet, %3000 oranında bir bedelsiz söz konusu ve günü Batı Çim 1.94 pozitif tamamladı. 141 lira 70 kuruşta 2 lira 70 kuruşluk bir pozitiflik var. Son 5 günde arkadaşlar ona da bakalım. Evet. Giremedim. Evet, son 5 günde %1.65'lik pozitiflik var. Son bir ayda %5.22 negatif. Son 6 ayda ise %15.65 negatif. Yılbaşından beri 0.35 negatif, yani pozitif. Yılbaşından beri itibariyle baktığınızda yatırımcısına kazandırmayan bir hisse. Bugünkü bu rekor seviyedeki bedel sermaye arttırım sonunu bakalım yarın ne olacak? Lütfen yorumlarda belirtiniz. Çünkü olumlu yansıması beklenen bir haber, ancak çok büyük miktarda bir bedelsiz söz konusu. Bu nasıl etkileyecek yarın merakla bekliyoruz. Lütfen yorumlarda Batı Çim'in bu bedelsizler nasıl etkileneceğini anlatınız. Selamlar, saygılar. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Ve buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Selamlar.